Merhaba arkadaşlar. Eteğimizi örmek için Yarnart ideal iplik kullandım. Bu iplik %100 koton, 50 gram 170 metre. Akrilik ipler de tercih edebilirsiniz. Alize Diva, Kartopu Lotus, Yarnart Rapido, Gazal Baby Koton da olabilir. Ya da daha ince ipler de tercih edebilirsiniz. Bu saydığım iplikler benzer kalınlıkta. Tığ olarak 3 milim kullandım. Eteğimizi başlarken 202 tane zincir çektim. İki ucunu birleştirdim. Daha sonra 3 zincir çektim ve sıra boyunca trabzan yaptım. Yani 202 tane trabzan yaptım. İki ucu birleştirdikten sonra rahatça giyebilmemiz lazım. Bu parça zincirin uzunluğu o şekilde olmalı. Bu ördüğünüz ilk sıra 50-52 santim civarı oluyor arkadaşlar. Önemli olan rahatça giyebilmeniz. Buna dikkat edin. İlk sıra önemli. Rahatça belimize çekmemiz lazım. Daha sonra şu sırada aralar bir zincir, bir çift, yani bir tanesini yaparken çift battım. Diğerini yaparken tek tek battım. Bakın aralar bir zincir. İlk sıramız bu şekilde olacak. İlk sıramızın üstü bu şekilde olacak. Yani ilk modelde bir tek bir çift batıyorum. Şimdi bu sırada şu önemli. Üçer üçer saymanız lazım. Yani üçün katı olması lazım. Çünkü her üçlünün üzerine şu modelden bir tane oluşuyor. Eksik ya da fazla olursa ayarlama yapabilirsiniz. Bu tek çiftleri eksik fazla batabilirsiniz. Burada bir de şu var arkadaşlar. Burada her modelin üstüne 4 kafes düşüyor. Bir sonraki modeli kurarken trabzan sayısı hesaplıyoruz artışlara göre. O kafeslere trabzanlarımızı eşit dağıtmaya çalışıyoruz. Sonraki sıralarda bu ikili trabzanları yaparken tek tek batıyorum. Yani çift batış yapmadım. Ama diyelim ki eksik kaldı. Şurada 2 atladım. Arada birkaç tane.
Sayıyı tutturabilmek için, çünkü 3'ün katı olması gerekiyor. Alttan trabzan fazlalığım varsa böyle arada 2 atlama yaptığım oldu. Ya da diyelim eksik var. Hani şunun bir tanesi oluşmuyor. Birkaç tane çift battım. Kaç tane çift batmam gerekiyorsa, kaç taneye ihtiyacım varsa. Çünkü her çift battığımda bir tane ilmek artmış oluyor. Diyelim ki bir tane eksik kaldı. O bir tane eksik için bakın 3 tane ya da 2 tane ilmeğe ihtiyacım olacak. Böyle ara ara 2 tanesini çift, yani aynı yere 2 tane batabilirsiniz. Bu ayarlamaları yapacağız. Yani bu iki sıra önemli bizim için. Buradaki her 9 trabzan için, şu alt sıradaki her 9 trabzan için bir tane üçlü grup oluşuyor. Çünkü bakın 3, 6, 9. Şu üçlü grubun oluşması için alttan 9 trabzana ihtiyacım var. Bu üçlü grubun üzerine de bir tane şu modelden oluşuyor. Şimdi ben kendi kullandığım sayıları vereceğim. Sizler eğer sayılarınız farklı olursa hesaplamaları ona göre yaparsınız. Şimdi benim ilk sırada arkadaşlar şundan 27 tane oluştu. Normal zinciri çektim ben. Şu sırada da bir tek, yani şu iki tek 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 battım. Birini tek tek battım bu grubun, birini çift battım. Toplam 81 tane, bakın şundan oluştu. İkili gruptan oluştu. Bunun üzerine de 81 3'e böldüğüm zaman 27 yapıyor. Yani şu şekilde 3 3 saymamız gerekiyor. 3'ün katı olması gerekiyor. 27 tane model oluşturdum. 27 tane model oluştu üzerine. Şu grupta 4 tane artış yaptım. 4 tane artış dedim şöyle 1, 2, 3, 4. Yani buradan buraya 4 tane artış yaptım ben. Bu 4 tane için de bakın 31 oldu ya bu sayı 31 oldu. 27'den 31 oldu. Şimdi bunun her biri için benim 9 trabzana ihtiyacım var şurada. Bakın şu modelin oluşması için bir tanenin şu altta benim şurada 9 trabzana ihtiyacım var. 31 çarpı 9 279 yapıyor arkadaşlar. Yani benim sıra boyunca 279 tane trabzan yapmam gerekiyor. Şurada 279 trabzan yapmam gerekiyor. Bunu da şuradaki kafeslere eşit olarak dağıtmaya çalışıyorum. Bakın buradaki kafes sayısını da nasıl hesaplıyorsunuz?
Sıra boyunca kaç tane kafes olduğunu isterseniz tek tek sayın ya da 27 çarpı 4'ten. Şimdi 27 tane var ya alt sırada şu modelimiz. Her bir modelin üstüne de 4 kafes düşüyor. 27 çarpı 4'ten buradaki kafes sayımız ortaya çıkıyor arkadaşlar. 108 kafesim var burada. Bu 108 kafese 279 tane trabzan yapmam gerekiyor. Eksik fazla olursa da dediğim gibi şu sırada bunu dengelemeniz gerekiyor. Şimdi burada 31 olacak ya. Her 31'e bakın şu 3 tanenin üzerine model kurduğumuz için 3 tanenin üzerine model kuruyoruz ya. 31 çarpı 3. 31 çarpı 3 yani 93 tane şundan oluşması gerekiyor. Sizin sayılarınız farklı olursa çarpımları ona göre yapacaksınız. Öncelikle bu neyi neyle çarptığımı anlamaya çalışın arkadaşlar. Bakın her modelin altına 3 tane gerekiyor. Eğer ben 31 tane yapacaksam 31 çarpı 3 tane yani 93 tane yapmam gerekiyor. Diyelim ki sizinki 35. O zaman 35 ile 3'ü çarpacaksınız. Yani 35 çarpı 3 tane ya da şöyle üçerli üçerli saydığınızda sıra sonuna kadar 35 tane olması gerekiyor. Benimki 31. Şimdi ikinciyi de yaptık. Üçüncü modele geçiyorum. Üçüncü. Burada da ben aynı devam ettim. Yani burası 31'di. Burası da 31. Burası da 31. Yine burada kaç trabzan yapmam gerektiği belli. 279 tane trabzan olması lazım. Buradaki kafes sayımız kaç tane ise onun üzerine bu trabzanları eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Daha sonra bakın burası da sabit. Yani 31 yaptım ben. 27, 31, 31, 31. Bu 5. sırada 2 tane artış yaptım. 33'e çıktım. 33 tane model yaptım. Ona göre de şuradaki trabzanlarda artış yaptım. Yani 2 tane arttığım için 2 tane arttığım için bakın şu şekilde 2 tane şunun artması lazım. Şöyle 3 3. Yani toplam şurada 18 trabzan artmış olmam gerekiyor. Şuraya göre, şu alttaki sıraya göre 18 trabzan fazla yaptım. Yine bu artışı şu sırada da dengeleyebilirsiniz. Eksik fazla olursa bakın bu sırada da dengeleyebiliyorsunuz. Mesela bakın hani şurada bir atlıyorsunuz ya. Altta fazla olursa diyelim bir tane fazla ilmek var. Birini iki atlarsınız ya da eksik var diyelim. Alttan trabzan eksiğim var. 3 tane diyelim trabzan eksik. O zaman 3 tanesini çift batarsınız. Tabi bunu eşit dağıtmaya çalışın. Yan yana yapmamaya çalışın arkadaşlar. Dengeli dağılsın. Şimdi 27, 31, 31, 31, Beşinci de 33'e çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 33. Burada 37'ye çıktım. Burada 39'a çıktım. En sonunda 41 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9.sü 41 olacak. Yani şu son benim 41 olacak şu an. 41, 39, 37, 35, 33. 1, 2, 3, 4, 5. 5. de 33'üm. 31, 31, 31, 27 şeklinde yaptım. Bu sayılar size değişiklik gösterebilir. Dediğim gibi bu sayıları arkadaşlar bakın şuradaki trabzan sayısıyla ayarlayacağız. Şuradaki trabzan sayısı ve şuradaki bakın şu her üçlü bize bir tane model veriyor. Ona göre ayarlamalar yapacağız. Bir de şu ilk çektiğiniz zincir önemli arkadaşlar. Rahatça giyebilmeniz lazım. Yukarıya çekebilmeniz lazım belinize. İlk başlangıcı yaparken 202 zincir çektim. Aynı sayıları kullanacaksanız ölçüde veriyorum. O ilk çektiğim zincir 50-52 santim oluyor. İpimize göre de ufak tefek değişiklikler olabilir. Yine zinciri çektiğinizde bakarsınız, üstüne trabzanı yaptıktan sonra şöyle bir giyeyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben size modeli tekrarladığı için son model bloğunda göstereceğim. Şimdi siz mesela ilk sırayı trabzan yapacaksınız. Zincir çekip üzerine trabzan yapacaksınız. İlk sıramız her zincire bir tane trabzan yapacaksınız. 202 zincir çekip birleştireceksiniz. Sonra 3 zincir çekip yukarıya çıkacaksınız. Yani şurada benim zincirim olmuş oluyor. İkinci model kurgusundan itibaren zincir boşluklarına batıyoruz. Şöyle ben içine giriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum yukarıya çıkmak için. Şimdi trabzanlarımı yapacağım.
Trabzanlarımı da yaparken içine yapıyorum ve boşluğa batıyorum. Tabii burada bunu başlamadan önce bir küçük bir hesap yapıyorum arkadaşlar. Kaç tane üçlü, kaç tane ikili batmam gerektiğini bir hesap yapıyorum. Daha sonra onu dengeli bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Bu sıramız trabzan olacak. Şimdi bu kaç tane trabzan yapacağım ben bu sıraya? Ben 41 model yapacağım ya. 41 çarpı 9. 41 çarpı 9 tane trabzana ihtiyacım var. 369 tane trabzan yapacağım bu kafeslere. Kafes sayım da belli. Buradaki kafes sayım. Bakın kafes sayımı nasıl hesaplıyorum. 39 tane şu modelden var. 39'a 4'ü çarptığım zaman kafes sayım ortaya çıkıyor. Daha sonra kaç çift, kaç tane ikili, kaç tane üçlü batacağıma bakıyorum. Zaten genelde ikili ve üçlü batıyoruz. Bu sıramız trabzan.